Baja Precious'ta Doğan Erbe Tüfekçioğlu kazandı. iki bin yirmi üç Türkiye Baja Şampiyonası üçüncü yarışı olan Baja Precious Düzce Offroad Spor Kulübü Dosot tarafından Aykırı Ipex, Düzce Valiliği ve Düzce Belediyesi katkılarıyla yirmi dört yirmi altı Kasım tarihlerinde gerçekleştirildi. yirmi bir araç ve kırk iki sporcunun katıldığı organizasyonun ilk gününde yetmiş nokta altmış beş kilometre uzunluğundaki Akçakoca Bey etabı iki kez geçilirken ikinci gün bir kez geçilen Konuralp Bey etabı yoğun yağış nedeniyle kısaltıldı. Düzce Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü Konferans Salonu'nda yapılan ödül töreniyle son bulan yarışın geniş özetiyle Baha yayınımıza başlıyoruz. Body sponsorluğunda yarışan Atilla Baybara, Cüneyt Göktürk ikilisi Nissan Navara araçlarıyla günün ilk etabında ikinci zamanı yaptılar. Aynı etabın ikinci geçilişinde ise temkinli sürüş tercih eden Baybara Göktürk ikilisi dördüncü zamanı yaptılar. Gün sonunda otomobil sınıfı genel klasman ikinciliğini elde ettiler. Yarışın üçüncü etabında ise Atilla Baybara, Cüneyt Göktürk tempo yükselttiler ve bu etabı ikinci sırada tamamlamayı başardılar. üç yüz beş kapı numarasıyla izlediğimiz Atilla Baybara, Cüneyt Göktürk yarış sonunda otomobil sınıfı genel klasman ikinciliğini elde etti. Ekip sınıf üçte ise birinciliği elde etti.
Evet, herkese tekrar merhaba. Yine biz <laughs> e, şampiyonaya lider geldik. Lider olarak da devam ediyoruz. Denizli'ye son ayağa gideceğiz. Neler düşünüyorsun? Nasıl geçti? Önüm üç üç tane özel etap yaptık.
Üç etap, evet.
E, dün iki tane elli yedi kilometre geçtik. Bugün de otuz kilometre zor bir etap geçtik. Nasıl geçti? Anlat bakalım.
Aslında daha iyi olabilirdi.
Daha iyi olabilirdi, evet.
Ama bence iyi çıktık gene. Aracımızda sıkıntılar yaşadık. Ee, ama bugün üçüncü etap özellikle çok keyifliydi. Gene Bolu'da olduğu gibi e, bir dakikanın içerisinde üç kişi miydik?
üç araç girdi.
Üç araçtık. Ee,
Hatta bir dakikada da değil, kırk saniye.
kırk saniye içinde. Böyle olunca çok keyifli oluyor. Bugün genel iki, kategori bir bitirdik. Ben çok eğlendim. Ee, araç Hala iyi. Denizli'ye tekrar hazırlayacağız ve bitireceğiz inşallah. Ee, son sözleri sen söyle artık ya.
Vallahi çok güzeldi, çok keyifliydi. <laughs> Ee, eğer bizi takip ediyorsanız Denizli'ye bekliyoruz sizi.
Denizli'de umarım şampiyonluğu ilan edeceğiz.
Şampiyonluğu ilan edeceğiz.
Bakalım. Kısmet.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.